Evet, sevgili arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte olacak olan adayımız, hepinizin yakından tanıdığı Cengiz Sağlam Beyefendi. Sizlerin de bu kampanya döneminde yakından takip ettiği gibi kendisi gittiği her ilçede, sadece Emirdağ'da değil, büyük bir sevgiyle karşılandı. Uzun yıllar mecliste görev yapmanın bir meyvesi olarak Afyonkarahisarlara yaptığı hizmetten dolayı Afyonkarahisar'ın her köşesinde selam verdiği, yardımcı olduğu, bir derdine çare olduğu insanlar vardı. O insanlar sadece partimiz değildi elbette. Çok farklı siyasi partilerden, siyasi görüşlerden insanlara bugüne kadar hizmet etmenin bir meyvesi olarak gittiği her yerde büyük bir sevgiyle karşılaştı. Sadece Afyonkarahisar'da değil, bu yoğun kampanya döneminde fırsat bularak Avrupa'ya birkaç gün yaptığı ziyarette Avrupa'da da büyük bir teveccühle karşılandı. Sanıyorum televizyon programını takip eden arkadaşlarımız vardır. Orada bununla ilgili izlenimlerini vatandaşlarımızla paylaştı. Kendisi kampanya dönemimizde gerçekten adaylarımız içerisinde renkli kişiliğiyle sadece vatandaşımız, hemşehrilerimizi seçmeni değil, aynı zamanda parti teşkilatlarımızı da motive etti. Bizlerin motivasyon gücünü artırdı. Bugün sizlere inşallah milletvekilliği olduktan sonra yapacağı geleceğe dair bilgiler aktaracak. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Katılımınızdan ötürü.
Sayın Başkanımın düşüncelerinden dolayı ben teşekkür ederim. İlk önce hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Cumhuriyet Bayramımızın 92. yıl dönümünü kutluyorum. Yüce Rabbim nice bayramlara ulaşmamızı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. İnşallah birlik, beraberlik içerisinde el ele, kol kola, gönül gönüle nice bayramlara diliyorum. Biliyorsunuz 7 Haziran'dan sonra devam eden süreçte Cumhurbaşkanımızın da anayasanın amir hükmü gereğince geçici bir hükümet kuruldu. Seçim hükümeti kuruldu ve 1 Kasım seçimlerine doğru ilerliyoruz. Son 3 gün kaldı.
1 Kasım seçimleri Türkiye'nin istikrarı için çok önemli, memleketimizin istikbali için çok önemli ve memleketimizin istihdamı için çok önemli. Neden önemli? Çünkü dünya devletleri, dünyadaki güç odakları Türkiye'de güçlü bir hükümet, istikrarlı bir hükümet istemiyor. Neden? Onların istediklerine boyun eğecek, onların istediklerini yaptırabileceği bir hükümet istiyorlar. Ama AK Partimiz 13 yılda tek başına iktidarıyla, iş başında olmasıyla Cumhuriyet tarihimizin en büyük kazanımlarını ülkemize kazandırdı. Ve bu kazanımların yanında ülkemizi istikrara, ülkemizi %60'lardaki faiz oranlardan, %70'lerdeki faiz oranlarından ve Türkiye'yi %70, %80 enflasyonlardan %8'lere, 9'lara kadar indirgedi. Bunu istemeyen faiz lobileri, bunu istemeyen kartel güçler, bunu istemeyen bazı odaklar, içerideki ve dışarıdaki hainlerin Türkiye'nin önünü kesme, önüne ayağına çelme, atma durumları söz konusu. Bunu inşallah aziz milletimiz, ben yurt dışındaydım. Yurt dışındaki gurbetçi kardeşlerimiz, Avrupalı Türkler, bunu oradaki bize gösterdikleri sevgiyle, saygıyla ve sandığa katılımlarıyla gösterdiler. Ben Belçika'da yoğun bir şekilde bulundum. İnşallah göreceksiniz. Orada %70'lerin üzerinde bir oy bekliyoruz. Ve onu da alacağımızı da kesinlikle inanıyorum. Ve yurt dışında gurbetçi kardeşlerimiz, Avrupalı Türklerin söylediği iki nokta var. Vatanımıza sahip çıkın. Vatanımıza AK Parti sahip çıkıyor. Sandıklarda AK Parti'nin oylarını arttırın. Cengiz acil dön, diğer arkadaşlarımıza söyle. Burası tamam. Şimdi iş ana vatanda diye bizi yolcu ettiler. Ve her noktasında, Avrupa'nın her noktasında kardeşlerimizin katılımcılığı ve AK Parti'ye güvenlerini gösterdiler. Ve katılımın sonucunda da tek istedikleri bir şey var. Güçlü Türkiye, istikrarlı Türkiye, büyük Türkiye. Çünkü Türkiye güçlü olursa biz güçlüyüz diyor. 1 Kasım'da da inşallah Yüce Rabbimin izniyle, milletimizin teveccühüyle tek başına, iş başına gireceğiz. Bakın Türkiye'de yapılan yatırımlarda 130 ülkenin toplam milli gelirine geride bırakan 21 tane mega proje var. Marmaray'dan tutun Yavuz Sultan Selim Köprüsü, 3. İstanbul Havalimanı'ndan tutun Avrasya Tüneli'ne kadar, Mersin Akkuyu Nükleer Santralı'na kadar, Sinop Nükleer Santralı'na kadar, hızlı trene kadar bizi de ilgilendiriyor. İşte Ankara'dan Afyon'umuza, Afyon'umuzdan İzmir'e giden. Bakın bu 130 tane toplam milli geliri olan ülkeden daha önemli proje, bu toplam proje. Bakın rakamlar çok önemli. Ve Türkiye'de biliyorsunuz daha önceki AK Parti iktidara gelmeden önce 23 tane havalimanı vardı. Şimdi 68 tane havalimanımız var. Son 13 yılda Belçika büyüklüğünde ağaçlandırma yapılmış. Kişi başına milli gelir son 13 yılda 2,5 kat artmış. Üniversitelerde öğrenci 5,5 milyon kişi eğitim görüyor. 2000 yıllarında 1 milyon 600 bin kişi eğitim görürken şu an 5,5 milyon kişi eğitim görüyor. Genç nüfusu. Üniversite sayısı 3 kat arttı. Ben Yüksek Öğrenim Kredi Yurtlar Kurumu'nda yönetim kurulu yaptım. Benim eşim de burada. Eşim de Yüksek Öğrenim Kredi Yurtlar Kurumu'nda yönetim kurulu üyeliği yaptı benden sonra da. Biz seçimle geldik ve o dönemde 29 tane üniversite vardı. Bir tane de Bilkent Üniversitesi vardı. 30 üniversite vardı. Benim okuduğum dönemler 1992'ye kadar. Ve şu an Türkiye'de 190 tane üniversite var. Bakın AK Parti her ile bir üniversite. Aynı şekilde öğrencilere burs verilen burslar 22 kat arttı. Toplam burs miktarı da 22 kat, 24 kat arttı. Dün bu seçim beyannamesinde Sayın Başbakanımızın açıklamaları doğrultusunda bazı eksik demeyeyim tamamlayıcı olanlar vardı. Malatya'da da 10 tane seçim beyannamemize ek vaatleri oldu. Çünkü iktidara olacak tek parti AK Parti. Bunları gerçekleştirecek tek parti AK Parti. 13 yılda ilaç %70 ucuzladı. Antibiyotik biliyorsunuz 70 liraya alırken bugün 9 liraya 10 liraya alıyor insanlarımız. Savunma sanayimizde üretim arttı. Savunma sanayimizde 2003 yılında %25 olan üretim %60 seviyesine geldi. Ve insansız hava araçlarımız, Altay tanklarımız, Atak helikopterlerimiz ve Göktürk uydumuz ve 7. uydumuzu da geçenlerde Kazakistan'da fırlattık. Biliyorsunuz hükümetimiz tarafından ve Türkiye'de şu an Doğu ve Güneydoğumuzda son terörist etkisiz hale gelesiye kadar mücadele devam edecek. Neden Bayrağın dalgalandığı her yerde hükümetimiz var. Bayrağın dalgalandığı her yerde AK Partimiz var, askerimiz var, özel hareketçimiz var, devletimizin tüm organları var. Bakın Hakkari Havaalanı yapıldı. Yeni havaalanları. Ve denizin üzerine havaalanı, Ordu Giresun Havaalanı yapıldı. Ve ülkemizin her noktasına hizmet yarışında devam ediyoruz. Ve bunun yanında çiftçilerimize, üreticilerimize verdiklerimiz destekleri biliyorsunuz. En son bakanımızdan ve milletvekili adaylarımızdan, yürütme kurulundaki arkadaşlarımızdan, il başkanımızdan, belediye başkanımızdan beraber toplantıda da Sultan Dağımızın kiraz yetiştiricilerimizin ilk defa don problemi çözüldü. Don konusunda mağdur olan hemşerilerimizin mağduriyeti gideriliyor. Aynı şekilde patates üreticilerimizin mağduriyetleri gideriliyor. Yani bunların hepsi iktidarın güçleriyle yapılacak hizmetler ve AK Partimiz bunu da en iyi şekilde yapmaya çalışıyor. Bakın Afyonkarahisar'daki kazanımları görüyorsunuz. Dünyanın bütün kulüpleri bu yaz Afyonkarahisar'da. İnşallah Real Madrid'ler, Barcelona'lar, Lazio'lar, Milan'lar, Juventus'lar, Bayern Münih'ler Afyon'umuza gelecek. Kamplara gelecekler. Afyon'daki Sayın Bakanımız Profesör Doktor Veyseloğlu Beyefendi ile beraber. Bakın ben memleketimle ilgili bir örnek vereceğim. Bunu her yerde de söylüyorum. Emirdağ'da 70 yıldır bir özlemdi. Bir tane baraj yapılamayan yere, su tutulamaz denen yere bugün ikinci baraj da yapıldı. Şimdi üçüncü baraj yapılıyor. İnşallah Emirdağ halkımız, Emirdağ insanımız yayla suyuna kavuşacak ve yayla suyundan buluşacak ve 2.80 kuruş şu an suyun fiyatı. İnşallah 1 liranın altında su içecekler. Ve Afyon'un her noktasına hizmetler devam ediyor. Ben de yıllarca Yükseköğrenim Kredi Yurtlar Kurumu'nda olsun. Ben öğrenciyken seçimle geldim. Ve daha sonra Çevre Bakanlığı'nda Bakan Özel Kalem Müdürlüğü, Bakan Müşavirliği yaptım. Başbakanlık Özelleştirme'de 25 yıllık bir tecrübemi sadece bizim insanımıza sunmak için siyasete girdim. Siyasete vebal için giren insanlardan bir tanesiyim. Ve 7 Haziran'da seçimlerde listede yoktum. Şimdi varım. 7 Haziran'da da çalıştım. Şimdi de çalışacağım. Yarın yine çalışacağım. Neden? Ben ülkemdeki birliği, beraberliği istiyorum. Ülkemde istikrar istiyorum. Halkımız da bunu istiyor. Az önce gelirken bir berberimizle tıraş oldum. Bir de yolda gelirken esnafımız ne olur diyor, daha çok çalışın, son 3 gün kaldı diyor.
İstikrar için diyor, Türkiye için diyor, büyük Türkiye için diyor, güçlü Türkiye için diyor. 2023 yılında hedefimiz dünyanın 10 büyük ekonomisinden birisi olmak. İnşallah Yüce Rabbimizin izniyle, milletimizin teveccühüyle bu da olacak. Ve 2023 yılında biliyorsunuz Lozan Antlaşması'nın 100. yılı dolduktan sonra o boğazlardan o gemiler öyle geçemeyecek. Çünkü o boğazlardan o gemilerin öyle geçmesini isteyen zihniyetler içerideki ve dışarıdaki bağlantıcıları, birliktecileri, işbirlikçileri Türkiye'yi kaosa sürüklemek istiyor. Şimdi 1 Kasım'da milletimiz buna dur diyecek, halkımız dur diyecek ve Türkiye'yi, büyük Türkiye'yi inşallah hep beraber göreceğiz ve sandıklarda AK Partimiz tek başına iş başına girecek. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Soru sormak isteyen arkadaşımız her türlü soruyu sorabilirsiniz. Bakın ben buradayım. Benimle ilgili bir soru soracaksanız lütfen benimle ilgili bir haber olursa beni arayın. Sorun, ben size her şeyi yüreklilikle ve kalben söylerim ve paylaşırım. Hiç kimseden, hiçbir kişiden de çekindim yok. Ben siyaseti yaparken kim haksızlığa uğrarsa onun yanındayım. Kim haklıysa onun da savunucusuyum. Ve kim olursa olsun haksızlık kim yapıyorsa da karşısındayım. AK Parti de bunu yapıyor, biz de bunu yapıyoruz, aday arkadaşlarımız da bunu yapıyor. Ve onun için 13 yıldır AK Parti milletin teveccühünü görüyor. Buyurun. Feyzi Bey.
Sayın Vekilim,
Buyurun.
gurbetçi oylarında bayağı artış var.
Evet.
Yani Emirdağ oylarında büyük artış var. Ancak Türkiye'deki yasalar oyların Türkiye'ye dağıtılmasını öngörüyor. Siz burada bir mağdur olmuyor musunuz? Bu bir. İkincisi, eğer her şehrin insanı, her gurbetçi kendi şehrine oy verecek olsa durum ne olur?
Şimdi ben o <laughs> şimdi öyle bir şey olsa bizim gerçekten Belçika'da
Ya da tercih, bir de tercih konusu var.
tabii.
Tercih konusunda
Şimdi doğru söylüyorsunuz. Benim kişisel mağduriyetim söz konusu. Çünkü benim tanınabilirlik oranım yurt dışında ve yurt içinde çok fazla. Kendi bölgemizde de çok. İşte Sayın Başkanımızın söylediği gibi dün Aşağı Piribeyli'deydik. 19 yıl önce bir hastamıza ben yardımcı olmuşum. O zaman insanlar çıkamıyordu biliyorsunuz. Adam onu anlatıyor. Bir cenazeye yardımcı olduğumuzu anlatıyor. Ankara'da bir hastanede. Geçen hocalardayız. Bir tane benim baldızım da beyin cerrahı.
Ankara'ya geleyim, ameliyat olacağım dedi. Ben dedim ki benim ablam var. İzmir'de size yardımcı olsun dedim. Gönderdim ve yardımcı oldu. Ve hocalar da o gün pazar gezerken vatandaşımız tanıyor. Hani tanınmışlık oranı olarak. Tabii orada bir kişisel tabii tercih.
Bu tercihle ilgili. Bu tercih konusunda.
Bu tabii onlar meclisteki yasayla düzenlenecek. Bir 91 seçimlerinde oldu biliyorsunuz. Yurt dışında da böyle. Yurt dışındaki insanlar kendi milletvekillerini seçerken Belçika Parlamentosu, Federal Meclisi, Valon Parlamentosu veya Flaman Parlamentosu'nu veya Brüksel Parlamentosu'nu oluştururken tercih sistemi var. Birinci sıra var, 100. sıra var. 100. sıradan güç oluyorsa bire geliyor. Biliyorsunuz Emir Kırbey'imiz, orada bizim şu an belediye başkanımız 24 bin tercih oy aldı. 24 bin. Ha ben kişisel olarak alırım ama ben şimdi bütün kişisel gücümü, bütün bilgimi, bütün birikimimi AK Partimize harcıyorum. Neden? AK Partimiz Türkiye'nin istikrarı için lazım. Ve gurbetçi kardeşlerim sizin serzenişinizi, şu anki sizin bana söylediğinizi aynısını söylüyorlar. Ben onlara da hak veriyorum ama şu an seçim sistemimiz bu, seçim kanunumuz bu. Bizim yapacağımız bir şey yok şu an. Ha parlamentoya girersem, parlamentoda olursam bununla ilgili de ben kendim partimden de görüşüp seçim kanunu üzerinde teklif vereceğim. Neden? İnsanlar kendine yakın gördüğü veya kendiyle beraber hareket ettiği veya kendisinin orada temsilcisini görmek istediği, iradesini orada yansıtmak istediği kişileri orada görmek istiyor. Tabii bizim AK Parti'mizde temayül yoklaması yaptı. Sivil toplum kuruluşlarımızdan bir yoklama yaptı. Aynı şekilde teşkilatımızla bir yoklama yaptı. İlçe başkanlarımızın görüşlerini aldı. Belediye başkanlarımızın görüşlerini aldı. İl Gençlik Kolları Başkanımızın, Kadın Kolları Başkanımızın, il başkanımızın, il belediye başkanımızın görüşlerini aldılar. Ve bunun neticesinde böyle bir listemiz çıktı. Biz listemizin bugün varız listemizde, yarın olmayabiliriz. Önceden yoktuk, yine yanındayız. Şu anda yanındayım, yarın da yanında olacağım. Çünkü Türkiye'nin gerçeği şu an AK Parti. Yurt dışında bir AK Parti var, bir de PKK'nın uzantısı HDP var. Bakın orada gurbetçi kardeşlerimiz bunu görmüş. Ve sandıklar açıldığında da siz bana hak vereceksiniz. Cengiz Sağlam böyle dediydi diyeceksiniz inşallah. %70'lerin üzerinde olacak. İnşallah biz Türkiye'de de bir destan yazacağız. Afyonkarahisar'ımızda da bir destan yazacağız. Bizim destanımız belli. Yıllardır biz Ankara'da bürokraside hizmet destanı yazdık. Hiç kişilerle uğraşmadık. Aynı şekilde partimiz de 13 yıldır memleketimizin her noktasına, her köşesine hizmet etmek için uğraşıyor.
Ve bunu da başardı. İnşallah hizmetlerin yarıda kalmaması için. Hep bunu söylüyorum. İstikrar için memleket meselesi bu. Bu seçim memleket meselesi. Söz konusu bir amcam orada söyledi. Söz konusu vatan ise gerisi teferruat. Birlik, beraberlik içerisinde inşallah AK Partimizi tekrar tek başına, iş başına getireceğiz ve hizmetler devam edecek. Hızlı trenimiz devam edecek. Afyon'umuz büyüyecek. Büyük Afyonkarahisar için inşallah el ele olacağız.
İnşallah mağduriyetten çıkar.
Buyurun. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sayın Vekilim, dün 250 araçlık bir konvoyla Emirdağ'da karşılandınız.
Evet.
Arkasından Emirdağ Bağımsız Belediye Başkanı'nın bir açıklaması oldu. Daha sonra da tabii bunların öncesinde de sizin ailenizle kavgalı olduğunuz söylendi.
Evet.
Sayın Bağımsız Belediye Başkanımızın söylediği işte cebindeki parayı bölüşür, o tarzda bir dostluğumuz, arkadaşlığımız var gibi bir açıklamada bulundu. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Vallahi Cengiz Sağlam'ı herkes tanıyor. Hani ben o arkadaşımızdan bir samimiyetim yok. Hanım benim hakkımda bir yazı yazılmış. Ben de Şuhut'taydım. Kule Kardeşler'in et kombinesini geziyordum. Orada da benim rahmetli babamın kim olduğunu anlatıyordu o. Memduh amca. Ben bir gün Emirdağ'a gittim diyor. 30 tane, hani bunu samimiyetten anlatabilir miyim başkanım? Siz şimdi başkan olduğunuz için ben bunu söylüyorum.
Çok özel şeyler.
Evet, özel şeylere girmek istemiyorum ama orada bizim nasıl bir insan olduklarımızı Afyon'da biliyor, Emirdağ'da biliyor, Cengiz Sağlam'ın yıllardır hizmetini de biliyor. Ben tabii şimdi o gazetenin arkadaşım, gazeteci arkadaşımızın benim hakkımda yazdığıyla ilgili ben yasal sürecime başvuracağım. Çünkü benim onurumla, kişiliğimle, şerefimle kimseyi oynatmam. Biz siyaseti onur, şeref ve kişilik için yapıyoruz. Ben 25 yıldır devlette çalışıyorum arkadaşlar. Bir tane soruşturmam yok. Trilyonlara, katrilyonlara imza attım. Ben meclis başkanının özel harcama yetkilisiydim. Yani günah ya. Yani bana sorun, yazın. Ha benim ailemden bir insan yanlış yapıyorsa ben onun karşısındayım. Kim olursa olsa, babamın oğlu da olsa, eşim de olsa, eşim de burada, çocuğum da olsa karşısında olurum. Haksızlığın yanında hiçbir zaman yer almadım. Tüm Emirdağlılar bilir. Ankara'da bürokraside yaşayan arkadaşlarım bilir. Mecliste yaşayan arkadaşlarım bilir. Ben hep dik duruşumdan yaşadım. Ben onur şeref için siyaset yapıyorum ya. Ve benim AK Parti'ye bir tane var ya menfi oyun zararım olsun o gün siyaseti bırakırım.
Biz sinerji vermeye geldik, katalizör olmaya geldik. Vebal için siyaset yapıyoruz. Vebal için siyaset yapanlara da çamur kimseye atamaz. Attırmam da. Yasal haklarıma da devam edeceğim. İnşallah tatil dönemi yani ben kişisel davamı da açacağım. Şunun yanında söylüyorum. Ben inanın cevap yani sonradan gördüm. Sayın Uğur Serdar Kargı'nın yazısını okuyabilirsiniz. Bir de az önce Satılmış Bey gösterdi bana. Cüneyt Kargılı diye bir gazeteci arkadaş yazmış bizim hakkımızda bir yazı. Yani diğer yazı yazan arkadaşımızın tersinde bir yazı yazmış. Yani cevap niteliğinde. Yani ben böyle polemiklere de girmek istemiyorum.
Peki siyasette belden aşağı davranılmasını nasıl karşılıyorsunuz?
Ben siyasetteki tek olmamın sebebi hizmet odaklı. Memlekete hizmet etmek için. Ben kişilerle hiçbir zaman uğraşmadım. Bizim kişilerle uğraşacak zamanımız da yok, vaktimiz de yok. Afyonkarahisar'ın yapılacak çok şeyler var. Türkiye'mizin yapılacak çok şeyler var. İnşallah hep beraber yürüyeceğiz, koşacağız, büyük oyunu bozacağız. Bunu da yapacak olan sizlersiniz. Ve benimle ilgili bir şey olursa lütfen beni arayın, sorun. Ben açık yüreklilikle ve Afyon'da milletvekili adaylarının içerisinde de bilmiyorum basındaki arkadaşlardan olsun, halkla olsun, insanlarla olsun 24 saat telefonum açık ve benim 20, bakın bir özelliğimi daha söyleyeyim. 23 yıldır aynı telefonu taşıyorum ben, 20 küsur yıldır. Aynı telefon. Hani ulaşabilirliğimiz var. Her şeyin hayırlısı diyoruz. Bunda da vardır bir hayır. Allah yolumuzu açık eylesin. Devletimize, milletimize zeval vermesin. İnşallah bizler beraber iyi bir noktaya taşımak için uğraşıyoruz. Yani sorunlar olabilir, sorunları konuşuruz, tartışırız. Ve dün işte gördünüz, benim kardeşime MHP'li diyorlar, ülkücüymüş. Ve kardeşim öğretmen olmasına rağmen 200 küsür araçlık konvoyla başında ailesi, amcalarım hepsi geldiler, dayılarım, halalarım. Ve benim hiç haberim yok. Ben Emirdağ'a cenazeye, Çetin Korkmazer kardeşimizin cenazesine yetişmek için Şuhut ilçe başkanımızdan izin istedim. Oradan geldim. Tekrar Bolvadin'e döndüm. Sonra tekrar geldiğimde akşam Emirdağ köylen programımız vardı. Orada karşılama yaptılar. Ha, bize destek verenlerin hepsine Allah razı olsun. Destek vermeyenlerin de canı sağ olsun.
Hepinize teşekkür ediyoruz. Tabii bu son kısımda haksızlığa uğramış bir insanın biraz heyecanı da <clears throat> mevcut elbette. Ve bu tip dedikoduların en büyük zararı hizmete oluyor. Yani şu son 5 dakikada gereksiz bir mevzu burada konuşmuş olduk. Ama bu 5 dakikada Emirdağ'a yapılacak barajın veya bir göletin ya da Afyonkarahisar'a yapılacak bir hizmetin akıbeti veya ne olup ne olamayacağını da konuşabilirdik. Maalesef bu tip şeyler enerjimizi tüketiyor. Bunu da halkın menfaatine harcayabileceğimiz zamandan çalarak yapıyor. Onun için çok da üzerinde durmamak lazım ama tabii anlıyorum heyecanını. Neticede haksızlığa uğramış insanların böyle bir psikolojisi olur. Şimdi başkanlık makamında bir şey daha var. Biraz beklerseniz orada bir program daha olacak. Sayın milletvekilimizin sözü bittiyse eğer, sizin sorunuz varsa.
Ve tabii ben bitti. Bana sormak isteyen sorularınız varsa lütfen her şeyi açık net sorun. Ben buradayım. Hani cevaplandırmaktan da onur duyarım.
Sayın Başkanım.
Sezen de
Evet, kamera uzatırsanız konuşalım hemen.
Tamam. Hazırız başkan.
Hı hı.
Mikrofonu tutalım.
Tut tut sen tut. Süper.
Ses kayıtlanmıyor.
Hazırız.
Evet, kayıt.
Bugün AK Parti'de çok mutlu bir gün benim için. 2004-2009 yılları arasında belediye meclisinde birlikte görev yaptığımız Milliyetçi Hareket Partisi'nden Sayın Şerafettin Güleç ve Sayın Necmi Hocaoğlu Bey istikrar için, Türkiye'nin geleceği için Milliyetçi Hareket Partisi'nden istifa edip AK Parti'ye katılıyorlar. Bugün bunun bir törenini gerçekleştireceğiz. Şerafettin Bey istifasını verdi ve Yargıtay'dan düştü. O bugün itibariyle üyemiz. Kendisini üye kabul ediyoruz. Necmi Hoca Bey de bugün kendisi yaşında açıklayacak, istifa edip AK Parti'yi desteklediğini açıklayacak. Bundan dolayı çok güzel bir gün benim için. Ben bundan dolayı her iki arkadaşımız da Türkiye'nin istikrarını seçtikleri için çok teşekkür ediyorum.
Sizin de düşüncelerinizi alalım. Neden AK Parti'ye geçtiniz?
Haziran seçiminden sonra MHP'nin almış olduğu kararlara karşı çıktığım için, istikrar için AK Parti'yi tercih ettim.
MHP'de ne kadar görev yaptınız? Yani bir başkanınız.
Uzun yıllardır MHP'liydim. Bir ay öncesi istifa ettim.
Bundan sonra da AK Parti.
Bundan sonra AK Parti için mücadele edeceğim inşallah.
Sizden de görüşlerinizi alalım. Siz neden geçtiniz?
Seçimlerden önceki istikrar ortamına geri dönebilmek için bu ülkenin tek parti, tek başına iktidar bir hükümet olması gerektiğine inancındayım. O yüzden dün itibariyle Milliyetçi Hareket Partisi'nden istifa edip AK Parti'ye katılma kararı aldım.
Siz ne kadar süredir MHP'liydiniz?
Aşağı yukarı 7 yıldır falan.
Üyeydiniz, artık partiyle yollarınızı ayırdınız.
Üyeydim. Aynen öyle.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Evet.
İsimleri aldınız mı? Henüz almadınız.
Evet. Şimdi rozet takalım isterseniz.
Ha, tamam.
Sonra gel
Fatma hemen röportaj moduna geçti.
Evet.
<laughs> Ana haberde sandık yani.
Evet,
Sayın Başkanım.
<laughs>
hayırlı uğurlu olsun Şerafettin Bey için, memleketimiz için, Afyonkarahisar için.
Ana habere göndeririz istersen. <laughs>
Buradayız.
Sayın Başkanım.
Evet. Evet, Necmi Bey'e de
Necmi Bey'e takarken ben de yanında oldum. Çok eski arkadaşım benim Necmi Bey.
siz de şöyle <laughs> şöyle alalım o zaman sizi de.
Sayın Başkanım.
Evet. Bir saniye rica edeceğim. Onu takarken bir daha vereceğim poz. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olur inşallah.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Memleketimiz için, geleceğimiz için, çocuklarımız için hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hangisi?
Teşekkür ederiz. İnşallah. Sağ olun.
Şey sizin?
Abim Necmi.